Konya'da bir otomobilin yayalara çarpması sonucu meydana gelen kazada ilk belirlemelere göre 5 kişi hayatını kaybetti. Kaza saat 18.45 sıralarında Merkez Selçuklu ilçesi Yeni İstanbul Caddesi'nde meydana geldi. Sefa S yönetimindeki 42 DU 949 plakalı otomobil caddenin kenarında bulunan tramvay durağından yolun karşısına geçmeye çalışan yayalara çarptı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda sağlık ve polis ekibi sevk edildi. Edinilen bilgilere göre kaza yerine gelen ekiplerce yapılan kontrolde ilk belirlemelere göre 5 yayanın yaşamını yitirdiği belirlenirken yaralanan 4 yayayla otomobilde bulunan bir kişi ise kentteki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Gözaltına alınan Sefa Selvi'nin yapılan kan testinde alkol ve uyuşturucu maddeye rastlanmadı. Selvi ifadesinde şunları söyledi. Seyir halindeyken bir anda karşıma kalabalık bir grup çıktı. Direksiyonu refüje doğru kırdım. Frene bastım ancak durduramadım. Zaten alkol testim olumsuz çıktı. Bugün spora giderken 1,5 litre protein tozu içmiştim. Bir önceki gece de 1 litre enerji içeceği içmiştim. Daha önce hiç uyuşturucu kullanmadım. Kaç kilometre hızla gittiğimi bilmiyorum dedi.